Osmanlı Devleti'nin kudretli padişahı Kanuni Sultan Süleyman, Topkapı Sarayı'nın bahçesinde zaman zaman gezintiye çıkardı. Bir gün bahçede dolaşırken meyve ağaçlarından birkaç tanesinde çürüme emareleri fark etti. Dikkatli inceleyince ağaçların karıncaların istilasına uğradığını gördü. Aklına ağaçları ilaçlayıp karıncalardan kurtarmak geldi. Ancak karınca da can taşıyordu. Bunun vebali olacağını düşünerek hocası Ebussuud Efendi'ye danışmayı düşündü. Hocasını odasında bulamayınca edepli üslupla bir soru yazıp odasına bıraktı. Meyve ağaçlarını sarınca karınca, günah var mı karıncayı kırınca? Hocası Ebussuud Efendi ise şöyle cevap verdi. Yarın Hakk'ın divanına varınca, SÜLEYMAN'DAN HAKKIN ALIR KARINCA. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.